Allah'ım bana eşyayı olduğu gibi göster. Zira artık gerçek ne, yalan ne bilmiyorum. La ilahe illallah. Ben alemlerde gezdi, gezdi, gezdi. Ya sadece bir nokta olmak istiyorsan? Ben anca o dala konmuş bir kuş olabilirim. Hiç olmak isterdim ben. Rüzgar gibi. Görünmez, tasasız.
Yani bu dünya sana göre değil. Ha, sen de bu dünyaya göre değilsin. Öfken bir patlıyor böyle dağ gibi.
Bu dünyada yerin yok diyorsun. Benim gibi garibi kim sever amca?
Dokunma! Sen dokunduğun her şeyi lanetledin.
Cüneyt Efendi dertli.
Senden kaçıp okuyayım diye.
Beni bıraktı. Yalnız bırakılmış. Sevdiklerini de terk etme tehdidi yaşayan biri. Benden korkuyorum.
Müjde.
Müjdelenmedim. Öksüz Cüneyd. Cüneyt. Faniyim ben. Nerede? Herkes gibi. Cüneyd yok oldu. En büyük imtihanın şimdi başlıyor. Sen her döktüğünde başkası çekecek ceremesini, ben her tökezlediğimde bir başka fani ödeyecek bedeli. Yolda yolcuydun. Şimdi öncü olman icap eder. Kim dinler beni, kim peşimden gelir?
Vallahi de billahi de sen bu postun ehli değilsin.
Ben ne yapabilirim?
Kalmak için seçildim.
Sen seçildin.
Sen seçil. Allah'a sığınırım. Yeni mürşit kim?
Sen de biliyorsun. Mürşit o.
Konuşsun mu Cüneyt? Sussun mu? Ben Gülayşe'den doğma öksüz Cüneyt. Ben yanmaya geldim.
Makamı haktır. Mürşidimiz geldi arkadaşlar. Elhamdülillah. Subhanallah. Subhanallah. Hamdolsun kutlu günümüze. La uhibbül afilin.
Dil olan neyse onu yapacağım. Çünkü sen de Allah değilsin. Sana mı sordular gerçek İslam? Senin kararmış gönlünün bu kapıdan sakınıyorum mürşit olarak. Kibrin kör etmiş seni. Bu günah Allah'a haşa. Ben mesafeliyim. Gerisi de Rabbiyle kendi arasında. Seni de senden kurtarmam gerekecek artık.
Hiç kimseyi tutamam, hiç kimseyi.
Ben tutarım. O haseple. Senin rabıtanı kesiyorum. Rabıtası kadüktür. Çıkar. Git bir daha.
Gelme. Yetişir. Yetişir. İstediğine galebe çal. İstediğin posta otur. Hepimiz batıcıyız. Ti kararını dinletememişim belli. Tüm bitti. Vaktı mekat. Vaktı mekatıldı. Vaktı mekat. Şimdi de hükmünü def edeceğim.
Hangimiz daha güçlü söyle bakalım.
Ne oldukça sen burada söz sahibi olamazsın. Geleceksin! Bizi şeytanlardan olmayacak. Soruyordum. Soruyordum bu posta nasıl sürüklendim diye Allah'a. Şimdi söyleyin. Peki bu makam cennette bir taht, cehennemde bir ateş süsleyebilecek misin? Öksüz cücü L.
L. B.
A.